Merhaba. Ülke olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz ve gerek içeride gerek dışarıda zorlukların daha da artması birçok insanı ümitsizliğe sevk ediyor. Bilhassa gençler çok karamsar. Yapılan anketler, araştırmalar büyük bir ekseriyetin fırsat bulduğu an yurt dışına gitmek istediğini ortaya koyuyor. Gençlerinin gelecekten ümidini kestiği bir ülke haline gelmek son derece üzücü. Ee, ama buna benzer halleri geçmiş dönemlerde de yaşadık. yirmi sekiz Şubat'ta yapılan en son anketlerde de benzer sonuçlar çıkıyordu ve gençlerini karamsarlığa sürükleyen bir yönetim anlayışı ülkenin birçok, birçok meselesini çok kötü hale getirmişti. Şimdi bu tablo ortada. İç siyaset tek adam rejiminin cenderesi altında. Nefes alma e, mekanizmaları neredeyse tıkanmış, kapanmış. Menfezlerin önü kapatılmış. Meclis işlevsizleştirilmiş. Yargı bağımsız olmaktan çıkarılmış. Adalet yerlerde sürünüyor. Hukuksuzluklar almış başını gidiyor. Ve bunun hayatın bütün alanlarındaki yansımaları da katmerli bir şekilde kendisini gösteriyor. Zaten baskı rejimlerinin e, tabii çıktısı budur. Sürekli kriz üretirler ve bu krizleri de baskıyı daha da arttırmak için kullanırlar. Bu bir kısır döngüdür. Ama e, sonu hiç e, hayırlı olmaz. Neyse ki biz Türkiye olarak e, demokrasi tecrübesine sahip bir ülkeyiz. Ve bundan önceki dönemlerde benzer sıkıntıları yaşadığımız zamanlarda, çok bunaldığımız zamanlarda e, çıkış yolunu gene sabırla, sebatla e, bir şekilde bulabilmişiz. bin dokuz yüz elli öncesi tek parti dönemini hatırlayalım. Tek adam, tek parti rejimi ve muhalefete yer yok. Harp yıllarında ekmek karneye bağlanmış. Din ve vicdan hürriyeti ağır baskılar altında. İşte Bediüzzaman'a, Nur talebelerine, diğer dindarlara yapılan baskılar e, hala unutulmuş değil.
Ama böylesine bir karanlık tablo hem bir takım iç dinamiklerin gelişmesiyle ama daha da önemlisi dış dinamiklerin devreye girmesiyle İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir hacet kapısı, bir kurtuluş kapısı açılmasına vesile olmuş ve on dört Mayıs bin dokuz yüz ellideki seçimle tek parti dönemi kapatılmış, çok partili sisteme geçilmiş, demokrasiye geçiş yapmışız. Ondan sonra atılan adımlarla bilhassa ilk adımlardan birisi olarak Ezan Muhammedi'nin asli şekline döndürülmesiyle millet ferahlamış ve demokrat iktidarın, hükümetin demokrasi çerçevesindeki icraatıyla da hayatın diğer, diğer alanlarında rahatlamalar görülmeye başlanmış. Baskılar tamamen kalkmadıysa da hafiflemiş. Hürriyetler yaşanır hale gelmiş büyük ölçüde ve bunun ekonomideki yansımaları da kendini göstermeye başlamış. Tabii mücadele devam ediyor. Ee, bu tek parti ve tek adam zihniyeti bu gelişmeyi hazmedemeyince bin dokuz yüz altmışta yirmi yedi Mayıs darbesini yapmış. bin dokuz yüz yetmişte on iki Mart müdahalesini yapmış. bin dokuz yüz seksende yirmi sekiz, on iki Eylül müdahalesini yapmış. Ve bin dokuz yüz doksan yedide de yirmi sekiz Şubat sürecini başlatmış. Ve son dönemde de on beş yirmi Temmuz sürecinin getirdiği sıkıntıları yaşıyoruz. Bunlar hep zincirleme, birbirini takip eden şeyler. Ve <clears throat> her demokrasinin askıya alındığı veya daraltıldığı dönemde benzer sıkıntıları yaşamışız. Hukuktan uzaklaşılmış, adalet çok büyük yara almış, büyük mağduriyetlere sebebiyet verilmiş ve ekonomide gene bütün bu dönemlerin kaçınılmaz bir yansıması olarak olumsuz etkilenmiş. Böylece ekmek mi hürriyet mi diye çoktan beri tartışılan bir sualin cevabı bütün bu tecrübelerde aynı şekilde kendisini ortaya koymuş. Hürriyetten vazgeçenler ekmekten de oluyor. Onun için Üstad Bediüzzaman'ın ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam sözüyle ifade ettiği hakikatin ne kadar önemli olduğu yaşanan tecrübelerle, defaatle ispatlanıyor.
Şimdi bu zorlukları yaşamışız ama bu zorlukların aşmanın yolu geçmişte de böyle, şimdi de böyle. Sebat, sabır, kararlılık, dayanma gücü, mücadele. Hukuk içerisinde mücadele, pes etmeden mücadele, teslim olmadan mücadele, ümitsizliğe düşmeden mücadele. Ümitsizlik ve bezginlik kaldırmaz bu mücadele. Ve her an teyakkuz içerisinde olmak ve kararlılığımızı asla gevşetmeden bu mücadeleyi sürdürmek mecburiyetindeyiz. Ee, hayatta kalma ve düze çıkma e, şansımız, ihtimalimiz dayanma gücümüz ve sabrımızla ölçülür. Onun için e, bu sabır, sebat, kararlılık ve bezmeden, yılmadan, gevşemeden, ümitsizliğe kapılmadan mücadeleye devam etmek son derece hayati bir öneme sahip. Ki çok daha eski tarihlere gittiğimiz zaman neler yaşanmış? Savaşlar, istilalar, katliamlar, bu topraklarda da yaşanmış benzer şeyler. Ve insanlık tarihi adaletle zulmün münavebeli şekilde, dönüşümlü şekilde birbirinin öne çıktığı, bir diğerinin öne çıktığı devirler halinde akarak bugünlere gelmiş. Hayat düz bir çizgide yürümüyor. İnişler çıkışlar oluyor. Bazen hak ve adalet galip geliyor. Bazen de hukuksuzluk ve zulümler öne çıkıyor. Şimdi her hal ve şartta hak ve adaletten yana olanlar, hürriyetten yana olanlar bu mücadelelerini mağlup oldukları dönemlerde de geçici olarak daha kararlı bir şekilde sürdürmeleri gerekiyor. Ve kazandıkları dönemde de bu değerleri muhafaza edebilmek, hukuk, adalet, hürriyet hassasiyetini, duyarlılığını sürekli kılabilmek ve yaşanır kılmak için aynı kararlılıkla yola devam etmek mecburiyeti var. Velhasıl bu içinden geçtiğimiz süreç birçok yönüyle önceki darbe dönemlerinden daha beter, daha ağır sonuçlar ürettiğini işte yaşayarak görüyoruz.
Türkiye saydığımız darbeleri yaşadı. elli öncesi tek parti dönemini yaşadı. O dönemlerin sıkıntılarını, hukuksuzluklarını yaşadı. Ve e, bunların mağduriyetlerini yaşadı. Ama şu dönemde işte sözüm ona tırnak içinde kendilerini dindar olarak takdim eden yöneticilerin iktidarında önceki dönemlerde görülmemiş boyutlarda hukuksuzluklar ve mağduriyetler yaşandı, yaşanmaya devam ediyor. Bunları birçok yayınımızda, birçok yazımızda, konuşmamızda işledik. Ve bunları aşmanın yolu da, çaresi de yine bezginliğe kapılmadan, ümitsizliğe kapılmadan, güçlerimizi birleştirerek demokrasi ve hukuk ve adalet mücadelesini sürdürmek. Ve gelinen noktaya baktığımız zaman evet, sıkıntılar had safhada, ekonominin bu hale gelmesi düne kadar işin farkında olmayan birçok kişinin de uyanmasına vesile oldu bir cihetiyle ve artık onlar da feryat ediyorlar. Ve Bediüzzaman'ın otuz bir Mart olayı sonrasında yargılandığı ve beraatle çıktığı Divan Harbi Örfi Mahkemesi'ndeki savunmasındaki bir cümlesi var. Millet uyanmış. Artık demagojilerle, mugalatalarla, aldatmalarla daha fazla devam ettirilemez. Bu milletin uyanmışlığı karşısında bu hukuksuz uygulamaların daha fazla devam etmesi mümkün değil. Şimdi şu anda da Türkiye benzer bir halde bulunuyor ve Türkiye'nin bu durumdan çıkması için işte bu uyanışın iyi organize edilmesi, iyi örgütlenmesi ve güçlerin birleştirilmesi, muhalefetin daha seri, daha enerjik, daha dinamik atılımlar yapması, sivil toplumun da buna destek vermesi gerekiyor. Çıkış yolu burada ümitsizliğe kapılmadan güç birliği halinde daha kuvvetli bir mücadeleyle devamdan başka yolumuz yok. Allah yolumuzu açık etsin diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı, katkılarınızı, sorularınızı e, alttaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.